Sayın izleyiciler, Kadirli Kösepınarı Köyü muhtarımız Hasan Uçar ile köy merkezindeki Kösepınarı Merkez Köyü geldik.
Merkez, Cilpirti Mahallesi.
Efendim?
Cilpirti Mahallesi.
Cilpirti Mahallesi'ne geldik. Yol o kadar bozuk ki yani kış ayında burada bırak araç gitmeyi, yürümek bile imkansız. Şöyle size göstermek istiyorum yolun halini. Şöyle bakın, buradan yani buradan aracı çıkmadı. Muhtarımız oraya bir toprak döktürmüş kendi imkanlarıyla. Biz buranın parke taşı yapılmasını istiyoruz. Doğru mu muhtarım?
Ben bir muhtar olarak benim yolum bu şekilde.
Evet.
Devletimizden yardım bekliyorum, hizmet bekliyorum. Ve buraya da Bu mahallede oturuyorum.
Siz de bu mahallede oturuyorsunuz, doğru mu?
Bizzat yıl 12 ay ben buradayım.
Evet.
Hiçbir yere gitmiyorum. Ve bu mahallede nereden baksan 10-15 tane benim bu yolda ev var.
Evet.
Nereden baksan en azından 10 tane ev var yani.
Evet.
O şekilde bu da bir merkez. Kösepınar Köyü, Cilpirti Mahallesi, Uçarlar Mahallesi.
Uçarlar Mahallesi.
Evet, Uçarlar Mahallesi burası.
Evet sayın izleyiciler, taşlı tarla resmen, şöyle yakından sizi göstereyim. Taşlı tarla görüyorsunuz. Yani yol demeye 40 tane şahit lazım. Yani bu yola. Şöyle bakın. Kayaları görüyorsunuz. Geldiğimiz yerlerde de bundan daha kötü yerler vardı. Biz bu mahallenin yollarının, bağlantı yollarının asfalt ya da parke taşı yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Ancak burada asfalt dayanmaz. Parke taşı döşenmesi lazım buraya.
Beton dökülmesi lazım. Yahut da beton dökülmesi lazım.
Evet.
Ya beton istiyoruz ya parke taşı istiyoruz.
Muğla'nın Milas ilçesinde bir köyde Çığlık köyü müydü? Çallık köyüydü zaman. Çallık köyüydü. Evet sayın izleyiciler, böyle yol çok bozuktu. Oraya beton atmışlardı. Yani kamyonlar da gittiği için, kullandığı için yol çok bozuktu. Beton atmışlardı demirli, yani bozulmaması için. Ancak burası parke taşı döşenirse kurtulur muhtarım.
Bu her an, her Kadirli'ye gidiş gelişimizde arabamızı tamire çekiyoruz mutlaka yani. Bu kadar kötü yollarımızda hizmet bekliyoruz.
Evet. Ayrıca Hatay'ın Yayladağ ilçesinde orası adı üstünde Yayladağ, Gözdekçiler köyü vardı. Her mahallenin arasını muhtar parke taşı yaptırmış. Bir karış parke taşsız yer bulamazsınız sayın izleyiciler. Ancak şurada Çukurova'nın göbeğinde, verimli topraklarında Kadirli ilçesi Osmaniye'nin Kösepınarı köyündeki yolların halini görüyorsunuz.
Kösepınarı Köyü.
İşler acısı. Bundan önceki muhtarlar ne yapmış ben merak ediyorum. En azından ya biraz hiç parke taşı görmedim. Gördünüz mü siz muhtarım?
Hayır efendim, görmedim.
Evet, köyümüzde hiçbir yerde parke taşı görmedim.
Hiçbir yerinde beton görmedik, parke taşı görmedik, hiçbir şekilde görmedik yani. Asfaltımız zaten bitmiş durumda. Kösepınar Köyü'nün asfaltı bitmiştir.
Evet.
Asfalt denen bir şey yok
Yani ben aracımı 1 kilometre geride bıraktım. Çünkü benim araç buraya gelmesi imkansız. Muhtarımın Toros aracı var.
Ya traktör geçer bu yollardan ya da Toros eski taksi geçer.
Taksi geçer.
Bunun da altı yüksek olduğu için. Yoksa buraya hiç kimse aracını vurmaz sayın izleyiciler.
Devletimizden hizmet bekliyoruz.
Evet, bu halkımız sadece devletten yolların yapılmasını istiyor.
Yetkililerden hizmet bekliyoruz.
Başka aş, ekmek istemiyor arkadaşlar. Başka hiçbir hizmet istemiyor. Orada diğer arkadaşlarımız da dile getirdi. Az önce orada babası diyaliz hastası olan bir köylü halkımız dedi ki ya, ambulans gelmedi dedi şeye dedi.
Yollarımız bozuk olduğu için.
Yollar bozuk olduğu için biz bu Kösepınarı köyünün yolunun acil olarak yapılmasını istiyoruz. Buradan da Osmaniye Valisi'ne ve Kadirli Kaymakamına sesinizi duyurmak istiyoruz efendim.
Sevgilerimi ve saygılarımı sunuyoruz. Ve hizmet bekliyoruz.
Teşekkür ederiz muhtar.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.